SCP Vakfı'nın derinliklerinde Veba Doktoru olarak bilinen SCP-049, gizemli varlığıyla korku salmaya devam ediyor. Yaklaşık 1.9 metre boyundaki bu insansı varlık, Orta Çağ veba doktorlarına özgü giysileriyle tanınır, ancak bu giysiler aslında vücudunun bir parçasıdır. Genellikle işbirlikçi olsa da, veba olarak adlandırdığı şeyi hissettiğinde saldırganlaşır ve doğrudan temasıyla tüm yaşam fonksiyonlarını durdurabilir. Bir Klas D personeli, bu ürkütücü tesisten çaresizce kaçmaya çalışırken, panik içinde karanlık koridorlarda ilerliyor. Ancak SCP-049'un karakteristik yürüyüşü ve duruşuyla, karanlık koridorlarda ürkütücü sesler eşliğinde takip başladığında gerilim doruğa ulaşıyor. Kaçış sona erdiğinde SCP-049 Klas D personelini yakalar ve onu tedavi eder, bu da personelin çığlıkları ve ardından gelen sessizlikle sonuçlanır. Bu tedavinin ardından geriye sadece SCP-049'un gizemli varlığı ve vebaya karşı bitmek bilmeyen mücadelesi kalır. SCP-049'un sırları, SCP Vakfı'nın karanlık koridorlarında sonsuza dek yankılanmaya devam edecek.